Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bölme arılarımıza bir bakalım. Analar çıktı mı, çiftleşti mi? Analar çıkmıştı. Geçen hafta çektik ama yumurta atmaya başladılar mı? Önemli olan yumurta atmaları. Evet, bakıyorum şöyle bir göz gezdirelim. Petekte yumurta yok. Bir diğerine bakalım. Evet, günlüğü koymuş. Yeni kraliçemiz doğuma geçmiş. Şöyle size de göstereyim görünüyorsa. Larvalar görünüyor. Bir de ana arısını görseydik çok iyi olur. Yeni kraliçe 2022 Mayıs ayının kraliçesi. 34 dakikalık olan bu videoyu izlemeden ana arı üretmeyin dediğim videoda böldüğüm arılar bunlar. Evet, bunu da göremedim ana arıyı. Yani bir ana arımızı görelim. Çünkü geçen hafta doğum yoktu. Bakalım doğuma girince büyümüş mü? Şuraya heves memesi dikmişler. Bir tane de şurada var. Onlar yumurtlaması için işte yumurtlamasını aceleye getiriyorlar. O yüzden ana arıyı sıkıştırıyorlar.
Ana arıyı görmedik. Allah veren ana arıyı kesmeyelerdi. Keserler mi? Keserler. Beğenmezler. Tekrardan değişime gitmek ister. O yüzden keserler. Bir ana arıyı göreyim, dondurayım. Evet arkadaşlar, ana arıyı gördüm ben. Ana arı şurada dipte. Dip çıtasında. Karşıya geçti. Evet, şurada bakın görüyorsunuz. Bir an dedim herhalde kestiler ana arıyı. Tekrardan süper sadüre dikiyorlar sandım. Heves memesi içi boş. Eğer içinde günlük olsaydı süper sadüre olacaktı. Ana arıyı beğenmedikleri için bazen yaparlar ama şu an bunlar heves memesini ana arının yumurtlama atması için, hızlanması için yapıyorlar. Tehdit, bir anne arıya bir tehdit işte. Hızlı ol, çabuk ol diye. Ana arı doğuma geçmiş zaten. Sıkıntı yok. Hemen bir diğer bölmemize bakacağız. Heves memelerini de bozacağım tabii ki. Arkadaşlar şimdi ikinci bölmeye bakıyoruz. Burada verimsiz bir ana arı vardı hatırlıyorsanız. Kışı 3 çıta çıktı, gelişmeyen bir ana arı. Bu o kovan. Bunun ana arısı çıkmış, yumurta atmıştı diye hatırlıyorum geçen hafta. Yine de bir kontrol edelim. Evet, bu geçen hafta yumurta atan ana arımız. Günlükleri mevcut. Larvaları var içinde. Evet. Yeni ana arı koloniyi hemen şeklini değiştirir. Ve kendini görsek, bakın larvayı döşemiş. Kendine bir, evet, kendi de burada kılıç arısı. Bakın her tarafta larvalar mevcut. Evet. Fazla kurcalamaya hiç gerek yok. Diğer bölmemize geçeceğiz hemen. Şu bölümümüze bakalım. Orada da bir mızmız arı vardı. O da yeni annesini çıkartmıştı. Şimdi arkadaşlar bu da bir diğer gelişmeyen ana arıydı. Bunu da anasını imha ettim. İçine meme verdik. Ana çıkarttırmıştık. Evet. Bu anamıza doğuma geçmiş. Görüyorsunuz kapatmaya da başlamış. Larvalar da günlüklerde mevcut. Hemen bir diğer peteğe bakalım.
Hoppa maşallah. Evet, görüyorsunuz paket yavruyu döşemiş yeni ana. Bir önceki ana, bir de bu anaya bakın. Evet, kraliçe de şurada. İşte böyle kenarda köşedeyken kovana katamaya dikkat edin. Kenarda yerde sıkıştırıp ölürse emekler boşa gider. Ve şöyle bakın, şöyle ortalardayken katın hemen. Çünkü kenarda sıkışıp ölebilir. Şunu da dayayalım şöyle. Hemen bir diğer bölmeye geçeceğiz. Evet, bu da bir diğer bölmemiz. Hemen bakalım. Peteği hiç sevmedim. Değiştirmem lazım. Arılara duman vermiyorum. Şu an bir saldırganlık eğilimi yok. Evet, bu da yeni bir kraliçemiz. Doğuma geçmiş. İşte burada kraliçemiz de. Görüyorsunuz. Maşallah. Kocaman maşallah. Güzel nüfusu var. Bir daha çekelim. Bu geçen hafta da yumurta atmıştı. Bir tık öndeydi diğerlerinden. Evet, görüyorsunuz. Kapandı bir paket yavru olacak çünkü diplerde bile günlükler var. Görünüyor mu? Ben görüyorum çok net. Paket yavru bu. Orta kısımda kapanmaya başlamış. Şuraya da bir kasnak atmıştık. Bakalım şişirmişler mi? Evet, şişiriyorlar. Devam ediyorlar. Evet. Bir duvar çıtasına bakalım hemen. Evet, maşallah. Balı kütük gibi bal var. Arkalı önlü. Bu bal alacağım bugün. Bu bal benim. Bu balı alacağım. Bir de amitraz duman vereceğim bugün bunlara. Çünkü Bir tur daha yapacağım dumanı. Kapananlar yeni başlıyor. Şu değişecek. Evet arkadaşlar, bu da bir diğer bölme olan karniyol ana arımız. Bakalım. Geçen hafta bunda yumurta yoktu diye hatırlıyorum. Bu hafta ne yaptı? Hemen bir göz atalım. Bak şu peteği işçi yapmışlar. Bu peteği kara kovan yapmışlar. Tabii ki bunu bu yapmadı. Başka bir aradan vermişimdir. Eski çünkü petek. Evet, bakalım doğuma geçti mi? Bundan bir petek çektim geçen hafta. Ballıydı. O yüzden aldım. Yani peteğini düşürdük. Evet. Bakın petek de komple bal. Bir ana arısını görseydik. Kamerayı dondurup hemen bir ana arısına bakayım. Evet arkadaşlar. Ana arıyı gördüm. Siz de görüyor musunuz? Yeni bir karniyol. Yumurtası mevcut mu? Daha ona bakmadım ama. Ona da bakacağım biraz sonra. Evet arkadaşlar, karniyola baktım. Yumurta göremedim. Ana arısı var ama yumurta atmamış daha. Bir hafta daha şans vereceğim ona. Çünkü 2 hafta oldu doğalı. Bu da kendi yaptığım bir ayrı küçük kovanım. Bunlar destek kovanı. Hemen bakalım.
Evet, buradaki ana arımız da çiftleşmiş bakın. Larvalar görüyor musunuz? Bu ana arımız çiftleşmiş. Evet, bu da karniyol. Görüyorsunuz. Burada da günlükler mevcut döşemiş. İyi, çok güzel. Mevcutu az. Geçen hafta dediğim gibi yumurtlamasını bekleyeceğiz dedim. Yumurtlamadan kesinlikle paket yavru veya larvalı falan vermiyoruz. Önce yumurtlamasını bekliyoruz. Evet. Günlüğü koymuş. Zayıf görünüyor ama tabii buna destek atacağım. Önce bunu destek atacağım. Sonra bunu destek kovan olarak başkalarına bundan atacağız. Evet, önemli olan yumurta atmasıydı zaten. Evet, bir diğer bölmeye geçelim hemen. Bakın arkadaşlar. Burada bir karniyol anarımız var. Yeni doğdu. Petek yalancılayan bir kovandan yalancılamadı aslında. Hani değiştirmiştik bir petek. Tabii ki içinde değiştirdiğime rağmen yalancılamaya başlamış ama anarımız doğmuş. Yakında yumurta atmaya başlayınca bu kovan kendiliğinden düzelecek. Anarı çok güzel. Siyah. Karniyol. Küçük ama onu besleyecekler, büyütecekler. Evet. Bu da bir diğer bölmemiz. Bu geç kalmıştı hatırlayacaksanız. Hani ana arısı yoktu. Ben bunun içine bir Süper Sadiro olan kovandan verdim demiştim hatırlıyorsanız. Süper Sadiro'nun bu kızı yeni doğdu. Anasını bulamadıydım içinde. Yani geçen diğer bölmelerde. Diğer bölmeler şimdi yumurtaya başlamışken bu da yeni doğdu. Tabii ki bu geride kaldı. O yüzden içinde yalancılamaya başlamış. Çünkü bakın petekler hep erkeğe dönmüş ama bu kovan takip edeceğiz. Bu kovan kendiliğinden düzelecek. Çünkü ana arımız doğmuş. Ana arımız yumurta yapmaya başlarsa sıkıntı olmaz. Ama atmazsa bu sefer de yalancılama devam edecek. Şu an sıkıntı yok. Evet. Bir diğer bölümümüze geçeceğiz. Arkadaşlar bu diğer bölmemiz. Bunu geçen hafta vermiştim. Hatırlıyorsunuz. Bakın. Ana arılar doğmuş şuradan. Ana arıyı da görelim. Hemen. Bismillah.
Evet, anarımız doğmuş. Bakın burada anarımız. Yeni bir kraliçe. Küçük ama büyür. Şurada heves memeleri dikmişler tekrardan ama sıkıntı yok. Evet. Geçen hafta böldük. Hatırlıyorsanız bu peteği. Aramızın mevcudu da iyi. Paket yavrusu da var zaten, doğacak. Şuradaki iki katlı olandan bölmüştük hatırlıyorsanız. Yeni kraliçeden bölmüştük. Çünkü güçlü diye bala çalışıyordu. Şimdi hemen bir diğer bölmeye geçeceğiz. İşte bu da bir diğer bölme. Kendi yaptığım kovanlardan. Bundan arası çıkmış. Bakın şurada çıkmış şuradan. Evet, geziniyor burada. Hemen bir diğerine geçeceğim. Arkadaşlar bu da bir diğer bölme. Arkadaşlar şu an saat 8.30 falan. Ama Adana öyle bir sıcak ki, öyle bir sıcak ki. Yani enerjinizi düşürüyor. Bunaltıcı bir sıcak var. Nem çok yoğun. O yüzden böyle biraz şeyim düşük, enerji düşük. Konuşmakta bile çok şeyim yani. Bakın yeni doğan bir kraliçe. Evet. Şuraya görüyorsunuz. Bu kraliçeler 34 dakikalık olan kaliteli ana arı videosu diye yaptığım bir video vardı. Bu videoyu izlemeden ana arı üretmeyin dediğim bir video vardı. Orada böldüğüm arılar arkadaşlar. Bakın artık ana arılar yumurtluyor. Bir tanesi yumurtlamamış. Doğal 2 hafta oldu. Karniyol vardı. Bakın görüyorsunuz. Ona bir hafta daha müddet vereceğiz. Yumurtlamazsa tekrardan hiç uğraşmayacağım. Birleştireceğim yanındaki kovanla. Tekrardan yani meme vermeyeceğim. Şu an değil de yaz sonuna doğru bir bölme yaparım yaparsam. Yaz sonuna yapılacak bölmeler de böyle zayıf yapmam. 4 çıtalı 5 çıtalı olarak şekilde yaparım yani eğer yaparsam. Evet, bir diğer bölmeye geçeceğiz. Arkadaşlar bu da bir diğer bölmemiz. Bakalım ya oraya geçti mi? Geçmişti diye hatırlıyorum geçen hafta. Bir arasını görelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu da yavrusunu kapatmaya başlamış. Dediğim gibi anasını göreyim. Gelişti mi, büyüdü mü? Çünkü yeni analar artık yumurta attıkça, sütlendikçe gelişecek, büyüyecekler. Evet, burada kraliçemiz de. Bu da kapatmaya başlamış. Çok güzel. Evet. Bölmelerin sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi hava çok sıcak. Enerjim ondan düşük. Yataktan kalkıp direkt araya girdim. Artık bundan sonra Adana böyle yanar. Bakın şurada otu görüyorsunuz. Geçen hafta cacık gibiydi. Şimdi hemen yanmaya başladılar. Kurumaya başladılar. Limonların üzerinde çiçek yok. Meyve de yok bu sene. İşte bal sağımımız ondan zayıf oldu. Hayırlısı diyelim. Şurada bir dut ağacı var. Kahvaltı yapmamıştım. Şimdi biraz sonra kahvaltı yapacağım ondan. Arda bugün sakin. Saldırmadı. Maskeyi çıkarttırırlar bana burada. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.